Bu hafta Charlie'nin bir anda "Sen benim patronum değilsin" tavırlarıyla şaşkınlık içinde kaldık. Asabiyken bile inanılmaz tatlış görünen Charlie'nin böyle konuşmasının sebebinin Dee Dee olduğunu düşündük. Ama sonradan Charlie'nin Bayan Dabney'e fazla maruz kalmaktan böyle konuşmaya başladığını anladık. Amy ve Bayan Dabney'nin Gabe ile Lauren'a oynadıkları oyun ise ayrı bir bombaydı. Birbirlerini mutlu etmek için her şeyi yaptıklarını fark eden Amy ve Bayan Dabney, küçük aşıklara karşı birbirlerini kullanarak ev işlerini yaptırdılar. Ama Gabe bu, hemen oyunu çözdü ve işleri tam tersine çevirdi. PJ'in ise yine her sorumluluğuna müthiş bir heves ve istekle tutunup hepsini eline yüzüne bulaştırmasına tanık olduk. Gabe'in yasal koruyucusu olma oyununu bir imza yüzünden başaramayan PJ, bir de ona emanet edilen evcil hayvanları kaybetti. Neyse ki minik fare fıstık ezmesi, gerçekten fıstık ezmesi seviyormuş. Teddy'nin ise satranç kulübünün üyelerinin kız arkadaşlarıyla başı dertteydi. Satranç kulübündeki erkekler nedense etraftaki insanlara Teddy'nin kendilerine aşık olduğunu söylemişler ve bu yüzden de Teddy'ye gizemli bir şekilde tehdit mesajları gelmeye başladı. Neyse ki Teddy her şeyi ortaya çıkarıp bu durumdan kurtuldu. Bob'un ise artık iş yerinde bir yardımcısı var: Bo. Üstelik bu Bo ile Teddy'nin ilk bakışması oldukça ilginç ve nedense romantikti. Yoksa Teddy'nin hayatına yeni bir aşk mı giriyor? Ben de sizin gibi çok bir şey bilmesem de tek bildiğim buna ihtiyacın olacak gibi.
İyi şanslar Charlie.